Arkadaşlar, bugün markette bir kadına denk geldim. Konuşurken ederken dedim ki evet dedim, biz dedim çocukları ne kadar şey yetiştiriyoruz. Hani ilgileniyoruz, üzerlerine çok düşüyoruz, şımartıyoruz, yeri geldi isteklerini her şeyini almış bulunuyoruz. Ben şahsen öyle yapmıştım birinci çocuğumda. Kadın dedi ki ben de birinci çocuğumda öyle yaptım ama dedi hani ikincide çok yapmamaya çalışıyorum. Aynı fikirdeydik. Aynı zamanda da şöyle bir şey oluyor. Benim annemde de oldu. Mesela annem çok fazla özenli ve güzel yetiştirdi. Hani güzel kıyafetler giydirdi, güzel şeyler yedirdi. İşte herkes böyle çok bulamazken annem bir şekilde alıp önümüze koyup hani yedirmeye, bölüştürse bile yedirmeye çalıştı falan, gözümüz bir şeyde kalmasın diye. Ki çok da temiz, güzel büyüdüğüme inanıyorum. Ama gel gör ki hani sonuç itibariyle işte kardeşlerim olsun ya da işte karşı tarafın çok hani ilgi anlamında değil de mesela işte ortadan bir tencereden yemek bölüşen çocuklar olsun. İşte sadece mesela kahvaltıya zeytin ekmek yiyen, ortaya koyan. Ben bunu hani yadırgadığımdan demiyorum ama o şekilde büyüyen çocuklar bir şekilde bir yerlere gelmiş oluyorlar. Bu sefer de annem şöyle bir şey diyor. Onlar öyle iyi yerlere geldiler, bizim çocuklar niye gelmedi? Çünkü sorun şu arkadaşlar, ben bunu çözdüm. Yani kimle konuşsam hep aynı düşüncede ve aynı şeyleri anlatıyorlar bana. Diyorlar ki yani biz işte çok üzerine düşüyoruz çocukların. Çok şımartıyoruz ve elimiz üzerlerinden çekilmiyor çoğu zaman. Hani her şeyin en iyisi güzel olsun istiyoruz. Hani elimizden geldiği kadarıyla maddi manevi olarak karşılamaya çalışıyoruz. Sonuçta çocuk diyor ki ben neden uğraşayım ki? Ben neden bu kadar kendimi mahvedeyim ki diyor. Çünkü diyor benim elimden sırtımdan annem bir şekilde tutuyor. Annem babamın benim arkamda sürekli ve beni doğru buluyorlar ki ben bu şekilde devam edebiliyorum. Ve zannediyor ki hani hayat hep o şekilde ve güzel olacak. Ama diğer çocuk diyor ki hayır, böyle olmamalı. Annem benim babam arkamda yok. Bana güç ve destek olamıyorlar. O yüzden ben güçlü olmak zorundayım. Bu hayata karşı da güçlü durmak zorundayım. Diyerek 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 kendini ufaktan da olsa bilerek ve istemeyerek dahi olsa yani yetiştiriyor, yetiştirmek zorunda hissediyor ve bir şekilde yetişiyor o yaşamın içerisinde ve onlar gerçekten iyi bir yere geliyorlar ve biz maalesef ki iyi büyütülen, iyi şey çocuklar maalesef ki şımardığımızdan, anne babalarımızın etekleri altına girdiğimizden öyle bir şey yapamıyoruz. Arkadaşım sağ olsun, ellerine sağlık, teşekkür ediyorum. Bu şekilde şimdi konuştuk, aynı konudaydık arkadaşlar. Maalesef ki herkes aynı düşünüyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yazın yorumlara, görüşelim.